Panitumumab vallahi beklenen soru, bak gelecek soru bu olabilir. Kolon kanseri tedavisinde kullanılan antineoplastik ajan etki mekanizması eşleştirmelerine hangisi yanlıştır? A. Kapesitabin, pirimidin antagonisti. Irinotekan, topoizomeraz iki enzim inhibitörü. Cetuximab, epidermal growth factor inhibitörü. Bevacizumab, vasküler endotelyal growth factor inhibisyonu. Zif-aflibercept, vasküler endotelyal growth factor inhibisyonu. Cevap irinotekan, topoizomeraz iki inhibisyonu yanlıştır. Nereden aklına gelsin? Tek bir tane kaldı deseler, tek kaldı deseler ne aklına gelir? Bir tane kaldı anlamına geliyor. O yüzden irinotekanın topoizomeraz iki değil, bir enzim inhibitörü olduğunu tekten bileceksin. Topoizomeraz iki enzim inhibitörleri rubisinler, daunorubisin, doksorubisin, bir de etoposit, teniposit gibi ilaçlardır. Şimdi kolon kanseri tedavisine geldim. Çok önemli. beş F U kolon kanserinde kullanılır. Ee, fluoropirimidin antagonisti ön ilaçtır. Timidilat sentezi baskılar. Kapasitabin meme artı kolonda kullanılır. T A S yüz iki ve Tegafur da aynı ilaç gruplardır. Fluoropirimidinleri genel olarak yıkan enzim dihidropirimidin dehidrogenaz. Bu enzim genetik olarak eksikse sende fluoropirimidinlere ait bir toksit oluşabilir. beş F U bu nedenle soruldu. Alkilleyicilerde oksaliplatin çok kullanılıyor. Oksaliplatin sisplatin türevi. Epidermal growth factor reseptör antagonisti cetuximab T U S'ta bir kere soruldu. beş F U'yu da sordular burada. Kapasitabini de sordular. Ee, panitumumab vallahi beklenen soru. Bak gelecek soru bu olabilir. Vasküler endotelyal growth factor antagonistlerinde growth factor antagonistleri hem ligand hem reseptör antagonist olarak veriyorum. Be- Bevacizumab soruldu. Ramucirumab sorulmadı, reseptör antagonisttir. Zif-aflibercept sorulmadı, reseptör antagonisttir. Regorafenib sorulmadı, reseptör antagonisttir. V E G F reseptör antagonisti. Zif-aflibercept'in bir de aflibercept türevi de vardı. Ziflisi var bir de. Topoizomeraz bir inhibitörü tek, hatırlıyorsunuz bir tane anlamına geliyor. bir. C T L A dört inhibitörü ipilimumab, sitotoksik T lenfosit associated antijen, immün checkpoint inhibitörleri demiştim hatırlarsınız. Ipilimumab e, malign melanomada falan da kullanıyordu. Burada da kullanıyor. Programmed Death de bir immün checkpoint noktası. Bunun inhibitörü de nivolumab ve pembrolizumab da artık kullanılmaya başlandı. Şu son ikisi son dönemlerde kolon kanserinde kullanılıyor. Bunlara biraz daha dikkat etmeye çalışalım. Ama buranın kralı ben olsam hani ya panitumumab'ı önce sorarım ya da şu grupta ramucirumab, aflibercept, regorafenib grubundan bir tanesini öncelikle sorarım.